Bianet Gündem'in yeni bölümünden herkese merhaba. Bu haftaki konumuz İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasını protesto eder, ederken tutuklanan üç yüz bir öğrenci. Konuğumuz ise avukat Tuba Torun. Merhaba Tuba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hemen konuya girmek istiyorum. üç yüz bir öğrenci tutuklandı. Çeşitli zamanlarda peyderpey serbest bırakıldılar. Fakat iddianamelerine bir bakalım. Çünkü üç yüz bir öğrenciyi okullarından, rutin hayatlarından, sınavlarından alıkoyacak kadar suç işlediklerini gösteren, gösterdiğini iddia eden iddianamede neler vardı?
Şu ana dek aslında birçok iddianame düzenlendi. Çok hızlı bir şekilde düzenlendi. Tabii birçok e, Asliye Ceza Mahkemesi'nde e, kısım kısım yargılanıyor öğrenciler. E, tabii genellikle öğrenciler aralarında e, tabii e, ileri yaşta yetişkinler de var. E, iddianamelere baktığımızda aslında hepsi kopyala yapıştır gibi, yani aynı iddianameler. E, o yüzden hani ortak bir yorum yapabiliriz. Şunu söylüyor özetle. E, valilik bir e, yürüyüş yasağı aldı. E, biliyorsunuz yasak kararı vardı valiliğin. E, işte onları sayıyor iddianamede. Hani e, şöyle yasak kararı alındı, böyle e, ihtarlar yapıldı, şöyle uyarılar yapıldı vesaire diye yazıyor yazıyor. Ondan sonra diyor ki e, ama diyor bu yasağa uyulmamıştır, sokağa çıkmışlardır diyor. Genel olarak böyle. E, bir tanesinde de gece baskınıyla e, alınanlar vardı, şafak baskınıyla e, alınan bir grup, elli dokuz tutuklu e, vardı o dosyadan. Orada da e, işte e, bu yasağa uyulmadığına ilişkin deliller toplanmıştır diyor kabaca. Ama hani bunun dışında özel bir gerekçe, e, her bir e, şüpheliye ilişkin bir e, açıklama, hiçbir şey yoktu iddianamede.
Yani iki bin dokuz yüz on bire muhalefetten mi tutuklandı bunca insan?
Tabii yani neticede sevk maddesi yirmi, iki bin dokuz yüz on bir, yirmi dokuz on bir diyoruz kısaca. iki bin dokuz yüz on bire e, muhalefetten genelde e, iki bin dokuz yüz on bire muhalefetten dolayı e, çıkarsınız hakim karşısına maksimum e, adli kontrolle serbest bırakılırsınız. Budur yani uygulama. <clears throat> Çünkü suç da zaten suçun cezası da e, tutuklamaya müsait değildir. Üst sınırı üç yıldır. Dolayısıyla e, yani tutuklanmanız zaten aslında bir çeşit şey gibi, hani ceza alma, vermeniz zorunlu gibi bir durum. Yani daha e, düşünsenize, hani derhal alınıyorlar, bir hafta sonra falan iddianame düzenleniyor ve e, zaten alınmalarıyla birlikte tutuklanıyorlar. Yani e, içeride kaldıkları süreye bakıldığında herhalde bir üç hafta falan kaldılar bu toplu tahliyeye kadar.
E, ceza verilse bile yani e, içeride kalacakları süreye denk geliyor yani. Hani e, gerçekten akıllara durgunluk veren bir e, hukuk garabetiyle karşı karşıyayız. Yani geçmişte de, geçmişte dediğim işte son yirmi yıldır biz maalesef ki adalet peşinde koşturuyoruz e, ve hani yargının e, yasalara uygun şekilde olması gerektiği şekilde karar vermesi için çırpınıyoruz. Bütün hukukçular, e, başta avukatlar olmak üzere olarak. E, fakat hiç bu zaman yani böylesine denk gelmemiştik. E, bu dönemki kadar hukuksuzluk, bu dönemki kadar hukuki garabet, e, akıllara durgunluk verecek derecede hukuksuzluk hiç e, gerçekleşmemişti. Yani inanın e, o öğrencilerle e, hani hikayelerini de bir birebir dinlediğinizde nasıl tutuklandınız, e, nasıl aldılar sizi gözaltına diye dinlediğinizde o kadar inanılmaz hikayeler var ki. Yani mesela Saraçhane'de çalışıyormuş bir tanesi. Yani kuru yemişçide çalışıyormuş işte gibi böyle hani bir tanesi işte e, oraya yani sadece eyleme gel, gaz atılınca kaçarken falan hani gibi e, yani asla böyle zaten hani oradaki en protesto e, eden hani o en ön saflardaki öğrencilerin bile şiddete başvurmadığını gördüğümüzde ki gördük, hepimiz şahit olduk. E, gerçekten çok haksız tutuklamalar.
Barışçıl protestonun aslında neredeyse suç ilan edildiği bir döneme daha girdik. Uzun zamandır Türkiye'de yargıya resmen e, yurttaşlar ya da avukatlar ya da gazeteciler hukuku uygula diye sesleniyor. Geldiğimiz durum gerçekten e, vahim. Sen e, cezaevlerinde öğrencileri görme şansında oldu, temasın en azından bizlerden çok daha fazla oldu ve aileleriyle de. Ee, onlar nasıllardı öğrenciler? Çünkü çıktıklarında çok neşeli bir tablo da çizdiler bize. Ee, cezaevlerinde zor bir süreçten de geçtiklerini biliyoruz. Ee, koşullarının kötü olduklarını biliyoruz. Adli mahpuslarla bir arada tutuldular ve bazılarının tehdit edildiğini de biliyoruz. Onun dışında yansıyanlar neler vardı? En böyle seni hani bu da olmaz artık, lanet olsun, bu kadar da hukuku artık çiğnemeyin, insan haklarını çiğnemeyin dediğin noktalar nelerdi? Detaylar var mı?
Elbette var. Ee, yani bir önceki soruya da bağlı olarak zaten e, yani hem anayasada hem yirmi dokuz on birin e, üçüncü maddesinde de e, barışçıl gösterilerin yasaklanamayacağını söyler. Bir kere ortada yani valilik kararının bile e, bu yasaklama kararının bile hukuka aykırı olduğu bir ortamda e, bu arkadaşlar son derece hukuksuz bir şekilde maalesef ki e, bir soruşturma zaten hukuksuz, tutuklanmaları e, kat be kat. Şimdi e, Tutukluluk şartları bir yana alınma, yani gözaltına alınma süreçleri esas onları zorlayan süreçlermiş aktarımlara göre. Ee, ki aslında biz bunları e, bir şekilde ne kadar kısıtlanırsa kısıtlansın basından da takip ettik. E, sosyal medyadan da takip ettik. E, yine kısmen televizyonlarda yayınlayanlar oldu vesaire. Hani bu gözaltına alınırken maalesef ki darp edilen e, öğrencilere şahit olduk. E, ya da işte bazı ifadeler çıktı e, biliyorsunuz, işte gözaltı sırasında taciz olduğuna dair e, ifadelerin yer aldığı e, e, kağıtlar yayınlandı gibi ve bunları e, halk olarak e, konuşacağız denildi. Buna yönelik bunu söyleyen kişiler de maalesef e, gözaltına alındı gibi e, sürekli bir böyle hani gözaltı sarmalı ve bu gözaltılar sırasında şimdi e, biz orada çok e, yani çocuklardan ilginç iddialar, çok kötü iddialar duyduk bu arada. Ben kendim şahsen bizzat bir gönüllü avukatlar grubuyla beraber, çok geniş bir gönüllü avukatlar grubuyla beraber çalıştım ve ben duydum. Burada hani bazı şeyleri kendilerinin inisiyatifiyle şikayete bağlı olduğu için dile getirmek istemiyorum ama gerçekten hani çok çok üzücü e, hikayeler dinledim. Yani hikaye diyorum, öykü, yani sonuçta kendi başlarından geçenin öyküsünü anlattılar. E, Bu alınma sırasında tabii hani <clears throat> şeye, darba bağlı olarak yaralanmalar vardı. E, Bunlarla ilgili hatta tedavi bekleyenler de oldu cezaevinde tutukluluk esnasında. E, kaburgası incenenler oldu, ayağı yaralananlar oldu gibi. E, hani gözüne kan oturan da vardı, e, morlukları olan da vardı gibi. E, ve hani sağlık raporlaması sürecinde de maalesef çok ciddi sorunlar yaşanmış. Hani bunların da aktarıldığı da oldu. Ee, tabii bunların hepsi şikayete tabi. Yani e, bunlar kendilerinin de e, yarın öbür gün şikayet edebileceği durumlar. E, ama tutukluluk sonrasına yer gelecek olursak tabii ciddi aksaklıklar oldu. Ben bunu kendim de e, bildirdim e, sosyal mecralardan. Yani bir noktada çünkü gerçekten çözülmesi e, için hani birileri duysun istediğim için dile getirdiğim e, hususlardı. Çünkü tam bayram dönemiydi, tatildi. Yani maalesef bayram tatili dinlemeden çocuklar alındı. Ondan sonra e, işte rakamlar çok zaten işte üç yüze varan rakamlardı. Dolayısıyla e, o kadar öğrencinin mesela Metris cezaevi geçici bir cezaevi aslında. Ve o kadar öğrenci tabii oraya ilk etapta aktarılınca bir kısım da Silivri'de tabii ki.
Sonra Metris'tekiler parça parça Silivri'ye aktarıldı. Ama mesela Metris'e ilk etapta e, öğrenciler diyor ki ya bize yemek yetişmedi. Yani hani bir yerden başlanıyor, yemek bir gruba gelene kadar azalıyor. Ya da işte hani gerçekten e, yani bir kısım beğendim diyor menüyü, bir kısım e, yetersizdi, beğenmedim, bir makarna vardı, bir yumurta vardı diyor. Şimdi tabii biz e, olumsuz olanı söylüyoruz çünkü gerçekten de e, e, doymayanlar var gibi ev düzelsin diye.
Düzeltilmesi talep ediliyor.
E, onun dışında e, hijyen problemi vardı. Bu özellikle Metris'te çok e, dile gelen bir durumda. İşte kaşınıyoruz, battaniye veriliyor mu, kaşıntı vesaire gibi. Ya da sabuna bile ulaşamadığını söyleyenler vardı <clears throat> gibi. Hani sürekli bir takviye yapılmaya çalışıldı. E, hatta işte gerçekten vekillere biz e, ulaştırdık. Vekiller cezaevi müdürleriyle görüştüler. E, bir şekilde düzeltilmeye çalışıldı koşullar e, gibi sürekli bir düzeltmeye çalışma halindeydik. Silivri'de keza tatil olduğu için kantinler hani çok daha e, arada açılıyor, açıldığı zaman e, öğrencilerin haberi olmuyor. E, dolayısıyla kantinden ürün elde etmede zorlanıyorlar.
Bir de öğrenciler...
E, aynı kıyafetlerle oradalar. E, işte gözaltı sürecinde üstlerinde olan kıyafetlerle oraya gelmişler. Yani bir şekilde e, ürüne ulaşamama. Mesela aileler e, bir şekilde getiriyor kıyafet vesaire. Tatil olduğu için emanet eşya statüsünde ve içeri alınam, alınmıyor. Aralarında çok küçük, yani on sekiz yaşında olanlar var, on dokuz yaşında olanlar var. Korkuyorlar, anlam veremiyorlar yaşadıkları şeye. Şimdi reşit deyip geçmeyin, on sekiz küçük bir yaş yani, hani insan on sekiz olunca böyle her şeyi anlamlandırabilir bir halde olmuyor. Ee, ve ağlayanlar var. Şimdi mesela haberlerde de işte iddianame üç yıl isteniyor, üç yılla dört yılla falan ağlıyor orada, bizim hakkımızda dört yıl hapis istenmiş falan.
Tabii tabii onları çok
Ya biz üst sınırı söyleniyor, öyle değil, sakinleştirmeye çalışıyoruz vesaire. Yani e, sınavları var yani. E, sınavlar çok büyük problemdi.
sınavlar, evet.
E, artık böyle e, okullarından ve mesela benim mü- müvekkilim hem ya e, arkada, ben bildirmiştim ama avukat arkadaşlarım to- not topluyordu.
Not toplanıyordu. Sen not topluyordun hatta.
Hatta işte bana şey diyenler var, işte şu e, sınıfın, şu bölümün e, notu bende var, ben benden alabilirsiniz.
Hatta not, not dediğimizde ders notu olduğunda hatırlatalım.
Ders notu, ondan sonra sınavları için vesaire. Onlar da bu arada sınavları için çalışacakları kitaplar da bir süre alınmadı içeri. Tam böyle artık tatilin sonunda e, alınma kararı alındı falan e, cezaevince. <clears throat> Ama sınavlar konusunda birçoğu okulunu dondurmak e, çözümünü düşünmek zorunda. Bu bir çözüm değil bu arada gerçi.
Zorunda kaldı.
E, zorunlu, zorunda kaldılar. E, bir kısmı hani artık böyle tabii bütün bunlar e, kamuoyu oluşunca aşırı derecede biz bırakın bu çocukları falan dedikçe Bir noktada üst üste tahliyeler yapıldı. Tahliye edilenler e, sınavlarına yetişebildikleri yerden devam etmeye çalışıyorlar ama çalışamadılar tabii bu çocuklar. Yani hani kim bilir
Bir de yeniden on dokuz Mart'tan e, bugüne kadar e, hem C H P'nin açıklamalarını ve onun karşısında iktidarın duruşunu nasıl değerlendiriyorsun? İktidar böyle çok e, sus pus ve aslında normalde o pençelerini sürekli gösteren, sürekli ey falan diye konuşan iktidarın biraz ben tısmış olduğunu hissediyorum ama sen ne gördün? Senin yorumlarını da çok merak ediyorum.
kadar evet alışmışız ki bu maalesef e, olmaması gereken e, sertlikteki konuşmalara, saldırılara hatta diyelim. E, televizyonda bunu belki görmeyince e, bir ilk etapta şaşırdık. Sonra zaten ilk birkaç gün ciddiye almadı e, Cumhurbaşkanı. Sonra arda arda peş peşe tweetler atmaya başladı. Sonra zaten peş peşe gözaltılar ve tutuklamalar çok ağır, e, toplu toplu oldu. E, ve <clears throat> ondan sonra böyle bir şey, e, bir yok sayma hali. Fakat ben bunun şununla ilgili olduğunu düşünüyorum. İlk iki gün e, bu gözaltı, e, Ekrem Başkan'ın e, gözaltına alınması ve tutuklanması, o, o süreçteki o e, birkaç günlük e, süreçte ekonomi dibe vurdu. Yani rezervin yarısı gitti deniliyor. E, ben yine ekonomik sebeple bir noktada suskunluklarını, daha suskunluk demeyelim, sakinliklerini koruduklarını düşünüyorum.
Tamamen duygusal diyorum.
Tamamen duygusal olduğunu düşünüyorum. Ama şu da var. <clears throat> İpi o kadar e, sert çektiler ki, yani o kadar yapılmaması gereken e, şeyler yaptılar ki, hukuksuzluklar yaptılar ki, e, artık bundan sonra sonunu da alamıyorlar.
Evet evet bence kendileri de iş, işin içinden çıkamıyor artık.
Bundan sonraki kısımda aslında kendi akıllarında da olmayan, olmayacak derecede e, kötü şeyler yapmak zorunda kalabilirler. Çünkü bastırmanın başka yolu yok gibi düşünecekler. Yani kafalarının çalışma biçimi bu. Yani ya bir saniye biz ne yapıyoruz? İşte biz en iyisi gerçekten demokratik olalım, e, hukuku da kendi haline bırakalım falan demeyeceklerini tahmin ettiğimiz için e, yani zorla bastırma yoluna devam edecekleri için e, şu an kendilerinin de işin içinden pek çıkmadıklarını düşünüyorum.
Bu öğrencilerle ilgili e, en çok şu yorumunu da merak ediyorum. Sen nasıl değerlendiriyorsun diye. Saraçhane'ye gittiğim zaman çok farklı bir öğrenci kitlesiyle karşılaştım ben. Hani şey diyordum, nasıl etkilendiniz? İmamoğlu'nun diplomasının, diplomasının iptal edilmesi sizi nasıl etkiledi dediğimde öğrenciler bana çok net bir şekilde bazıları e tabii ki o da olmasın, tabii ki de o da olmasaydı ama ben zaten hukuk okuyorum, buraya kendi geleceğim için geldim, hukuk yok sayılıyor gibi bir tepkileri vardı. Sence bu öğrenciler kim, nasıl bir öğrenci kitlesiyle karşı karşıyayız?
Aslına bakılırsa alışık olduğumuzun dışında e, biz de bir şaşırdık. E, Çünkü şimdi e, Z kuşağı ve devamı olarak değerlendirirsek hani hep deniyordu ya apolitik falan. Gerçi ben hiç apolitik olduklarını düşünmedim. Hatta aksine böyle onları sahiplenen bir tavırla da hep konuşmuşumdur. Ama e, bu kadar cesurca hani e, böyle sokağa çıkıp kendi haklarını savunacaklarını da açıkçası e, çoğumuz tahmin edememiştik herhalde. Bunu görmek bir kere müthiş mutlu edici. Kendi haklarına sahip çıkıyor olduklarını görmek. E, zaten Z kuşağı ile ilgili yapılan araştırmalar da şey söylüyor yani aslında. Kendi haklarına çok sahip çıkan bir kuşak olduğunu, işte bu iş yerinde falan o sessiz istifalar falan hep konuşuldu ya. Ee, daha tabii bireysel bakış açısıyla bakıyorlar denildi ama e, neticede kendi bireysel haklarına, temel hak ve özgürlüklerine bir saldırıyla karşı karşıya kaldıklarında bunu toplumsal bir e, dayanışmaya da çevirebildiklerini gördük. Bu bence müthiş bir e, şey oldu bizim için. E, bize de yani e, yani kendimi de o eski kuşağa alacak olursam cesaret veren bir şey oldu. Aslında biz onlardan cesaret aldık. E, biliyorsun e, İstanbul Üniversitesi'nde barikatı yıkma, e, o korku perdesi öyle kalktı da e, herkes dışarı çıktı. E, tabii dışarı çıktı diyorum ama buradaki kastım sürekli surette toplantı ve gösteri yürüyüşü hakkımızı kullanmaktır. Sakın yanlış anlaşılmasın. Bu temel bir hak ve özgürlük olarak bunu biz e, yapıyoruz. Çıkıyoruz, e, hakkımızı arıyoruz. Gençler de bunu yaptılar. Ama politik çizgilerine baktığımızda biraz farklı. Yani şunu görüyorum. E, hani o eski sol devrimci e, kitle, genelde sokağa bu hani e, kitle çıkıyordu hak arama konusunda ama şimdi artık daha böyle Atatürkçü bir çizgi var. Daha hani e, e, ulusalcı, daha böyle merkezde toplanmış bir yapıyla karşı karşıyayız. Bence bu iyi bir şey, çok iyi bir şey. Yani kapsayıcı bir e, yelpaze olduğunu düşünüyorum. E şimdi anne babalara da baktığımızda o profil de değişti aslında. Bakıyorum anne babalar, hayır evladım çık hakkını ara. Hepsi mesela konuştuğum öğrencilerin anne babasıyla, anneleriyle babalarıyla görüştüğümde hepsi kendileri biz dedik çıkın hakkınızı savunun. Çünkü artık onlar da şunu görüyor. Ya yani temel değerlerimiz saldırı altında. Dolayısıyla çocuklarımızın yaşayacağı ülkenin e, demokratik bir cumhuriyet olması için, onların refah içinde e, hayatına devam edebilmesi için onların hakkını savunmaya ihtiyaç var. Anne babalar bunu gördükleri için cesaretlendiriyorlar ve e, o işte anne babalar da konuştu Kadıköy'deki mitingde özellikle. E, yani kendisi de özellikle ben hatta kendisi belirtmemi istedi e, görüşlerini, paylaşımlarını. Yani ben çık dedim sokağa çocuğuma ve hiç pişman değilim. Bugün olsa bugün de aynı şeyi söylerim e, diyor. E, bu şey çok önemli. Çocuklarının suçlu olmadıklarını biliyorlar.
Anne babaların dayanışması bundan sonra devam eder mi sence peki?
Valla tam gaz devam ediyor. Ben ailelerin de var olduğu gruplarda varım. E, aileler için kurulmuş gruplarda da bir kişi bile çıkmadı o gruplardan. Tahliyelerden sonra. Gayet hepsi sizin çocuğunuz, bizim çocuğumuz, o son çocuğumuz da çıkana kadar biz buradayız diyorlar. Bu gözaltıların da, yani tutuklamaların da devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü e, gerçekten gözdağı niteliğinde olduğu için e, her eylemde birilerini alıyorlar.
Son olarak neler söylemek istersin Tuğba? Bir hukukçu olarak, bir e, kadın hakları savunucusu olarak bu döneme tanık oldun ve içinden neler geçiyor?
Var olduğumuz sürece umut var. Mustafa Kemal Atatürk'ün o güzel sözü gibi. E, umutsuz durumlar yoktur, umutsuz insanlar vardır diyor. E, biliyorum hepimiz gerçekten hani böyle baskı insanın bedenini bile kasar. Hepimiz böyle bedenen bile rahatsızlık yaşıyoruz. Uykularımız bölük pörçük, biliyorum, biliyorum çok kötü rüyalar görüyoruz, biliyorum çarpıntıyla yaşıyoruz. Hani bunların hepsi bizde her an tezahür eden e, baskılar, durumlar. Belki dozajı da artacak, büyük ihtimalle de artacak. Ama orada hala tutuklu olan seçilmiş bir belediye başkanımız var. E, Büyükşehir Belediye Başkanımız var. Belediye başkanlarımız var. E, e, ciddi bir e, ekip var. E, belediyeyi yöneten ekip var orada. Ve onların da dosyalarına baktığımızda söylenecek çok fazla şey var. Yani hukuksuzluk namına. E, <clears throat> ve şu an hala tutuklu olan, e, yani Türkiye genelinde belki işte seksene yakın olduğu söylenen e, gençler var, arkadaşlar var. E, ve hala büyük ihtimalle tutuklanacak olanlar var. Ee, bizim yılmak, pes etmek, küsüp oturmak, aman çok kötü bu ortam, e, ben de işte artık kenarımda durayım gibi bir şansımız yok. Hepimiz neresinden tutarsak, başta bildiğimiz işler olmak üzere, ben hukuk biliyorum, hukuk yaparım. Sen gazetecilik biliyorsun, gazetecilik yaparsın. E, hepimiz ne yapıyorsak, neyi biliyorsak oradan tutmalı ve en iyi şekilde işimizi yapmaya devam etmeliyiz. Bir. İkincisi, sesimizi çıkarmaya devam etmeliyiz. Hukuksuzlukları, haksızlıkları, yaşadığımız haksızlıkları haykırmaya devam etmeliyiz. E, her ne kadar adalete inanmasak da, inancımız sarsılmışsa da e, hakkımızı aramaya devam etmeliyiz. Şikayetlerimizi yapmalıyız, davalarımızı açmalıyız. Ne yaşadıysak bu süreçlerde e, savunmalarımızı yapmalıyız en iyi şekilde. E, bunların hepsi birer yurttaşlık, vatandaşlık ödevidir. Biz bunları yaparken aynı zamanda yurdumuza, e, haklarımıza, anayasamıza sahip çıkıyoruz. Bunları hiç unutmayalım, bunu hiç unutmayalım. E, dolayısıyla böyle tamam şeyi de anlıyorum, hani kırılan, belki e, yorulan vardır. Elbette otursunlar, dinlensinler. Kimin gücü yetiyorsa, kimin gücü varsa o koşturmaya devam etsin. Ama bir an evvel e, dinlenenler de güçlerini toplasın, e, hayatın içinde olmaya devam etsinler. Çünkü e, Bu ülke bizim. Bu ülke e, hepimizin. E, kimsenin, e, kimse kendini azınlık gibi hissetmesin. E, bu ülke bizim.
Sevgili Tuba Torun, çok teşekkür ediyoruz. Bu haftaki konuğumuz olduğun için, görüşlerini, düşüncelerini, gözlemlerini bizimle paylaştığın için çok teşekkürler. Bu hafta bianet gündemi avukat arkadaşımız Tuba Torun'un sözleriyle kapatalım. Haklarımız bizim, bu ülke bizim, vazgeçmiyoruz.